Bir sen var, bir de hasretin. Ey benim göz göz olmuş yaralarım. Düşünürüm derdim yare sıralarım. Sen akla gelir sızlar buralarım. Buramda bir sen var, bir de hasretin. Bendeki yara derin, yar sevdadan. Unutamam yıllar geçse aradan. Geceler haram gönlümde narımdan. Narımda bir sen var, bir de hasretin. Dertlinin dediğin demezmiş deli. Hasret çekerim seni sevdim seveli. Serinlet gel es de ol bir samyeli. Yerlerde bir sen var, bir de hasretin. Erol sorarım aşk senin işin mi? Bilsen senle sana ait düşümü. Sevmek çok acı, ağrıtır şu döşümü. Döşümde bir sen var, bir de hasretin. Döşümde bir sen var, bir de hasretin.